Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Clash Royale'de Joker sandıklarını açacağız. Ee, birden fazla hesapta olduğu için hemen açmaya başlayalım. Onun dışında diğer hesabı yedi altı yüz yaptım. Oradaki bazı maçları izleteceğim. Ve ana hesapta altın neredeyse beş milyon oldu. Evet, burada zaten e, hesap on dört level olmadığı için şampiyon çıkmıyor. Hemen diğer hesaba geçelim. Evet, diğer bir hesap. Hemen burada da Joker sandığını açalım. E, bakalım hangi şampiyon çıkacak. Evet, iki yüz Joker kart. Bastım. İskelet Kral. Dönerken madenciyi görmedim. Bazen gözüküyor, bazen gözükmüyor. Evet, yedi altı yüz yaptım hesaptayım. Hemen burada da Joker sandığını açalım. Bakalım ne gelecek. Altın Şövalye. Gayet iyi. E, bu hesapta gördüğünüz gibi sezon bitmesine de beş günden az bir zaman kalmış. E, kupalar daha pek yükselmedi. Maçları göstereceğim. Birkaç maç izletebilirim. En sonki maç Dev Çift Prens geldi. E, Kraliçe Domuz. Köstebek destesi. Tazı. Onun dışındaki maçlar da şu şekilde. Maçları şöyle iki x'te sıkmadan izletmek istiyorum. Ee, burada rakip iyi bir alev topu attı. E, elim zaten biraz kötü geldi. Mesela madenciye direkt kart atmadan tazıyla başlamış olsaydım benim için daha iyi olabilirdi. Burada mesela e, direkt barbar da atabilirmişim. Şimdi izlerken fark ettim. Alev dal kavuk yapmak yerine. Şu an ben hasarda öndeyim. Rakip yine tersten saldırıyor.
Burada önce savundum. Ondan sonra balonu attım. Balonu atmaya da bilirdim. Çünkü alev atacağı belliydi yani tazı patlayınca. Yine de balon bir tane vurdu. Burada rakibin atağını bozmak için, e, cycle'ını bozmak için bir atak yaptım balonla. E, pek tutmadı. Ortadan bir tazı. Burada zaten maçı kazandık. Şurada kraliçe domuz destesi var. Onu da bir iki x'te izleyelim. Normalde iskelet ejderi barbar oynuyordum ama deste çok ağır olduğu için iskelet ejderini çıkardım. Zaten biliyorsunuz iskelet ejderi çok ağır vuruyor. Hem deste ağır hem iskelet ejderi ağır derken deste dönmüyordu. Ondan dolayı ben de minyon aldım. Zaten destenin orijinal şekli bu şekilde. Eskiden de böyle oynuyorduk. Deste gayet sağlam. Ee, karşıya ok gelmediği müddetçe bayağı bir güçlü deste. Çoğu desteği yeniyor. Golem falan da yeniyor barbardan dolayı. Belki bir bait'e yine tekrar zorlanır. Burada rakip son ikisiyle bir e, domuz atmış. Tersi yeteneğine bastı ama kraliçe öldü. Barbarların iyi tarafı savunmada kullandıktan sonra e, rakibin de bunu savunmak için kart atması gerekiyor. Koruma gibi değil yani. Bu da rakibi zarara sokuyor. Evet, maç da bu şekildeydi. Evet, köstebek maçı.
Bu deste de çok fazla kullanılıyor. E, Altın Şövalye buffledikten sonra yeni meta destesi oldu. Bu deste normalde kasırga vardı. Kasırgayı çıkarmışlar. Bizim için daha iyi oldu. Yani kasırga olsa bu desteği yenmek çok zor olurdu. Burada elektro büyücüye alev çarpma yaparak e, kuleye alıyoruz. Her ne kadar destesinde bir okçu olduğunu bilsem de orada e, alev atmam gerekiyordu kuleye almam için. Burada güzel bir mezar taşı attık. Aslında onu pek hesaba katmamıştım ama büyülü okçu da kuleye vurmadı. Mezar taşına vurdu. Burada elimde alev var ama alevi elektro büyücüye attım. Tekrar desteği döndürüp diğer alev topunu da büyülü okçuya attım. Şu an bende barbar olması bayağı bir rahatlatıyor beni, gördüğünüz gibi. E, rakibin ataklarını rahat bir şekilde savunabiliyorum. Barbar bu konuda bayağı bir iyi. Evet, bu maçı da bu şekilde kazandık. Evet, burada bir tazı maçı geldi. Rakip direkt e, ilk kart tazı attı. Burada direkt terse barbar attım. E, eskiden yapılan sık bir hamle. Tazı versus tazıda eğer elinizde tazı gelmediyse, rakip de tazı attıysa direkt tersten köprüden barbar atılıyor. Burada ilk kuleyi zaten rahat bir şekilde aldık. Kuleyi de savunduk ama e, madenci işleri bozdu. Ya burada yeteneğine basabileceğini zaten düşünmüştüm. Ondan dolayı direkt barbarı atmadım. Yani barbarı atar atmaz yeteneğine bastı. Yani burada pek barbarı atmamın bir anlamı yoktu. Boşuna beş iksir atmış oldum. Burada bir hata yaptık. Zaten ters kule gitti. Yani o kuleyi alacağına, sol kuleyi alacağına sağ kuleyi almış oldu. Yine de buradan iyi çevirdik. Maçı şöyle iki x'e alayım. Çünkü maç biraz uzun sürdü. Burada köprüye bir mezar taşı. Balonu öne geçirmek için ama iksirim yok. Yine de balon bir tane vurdu.
Tekrar tazı, rakip de köprüden tazıyı attı. Burada zaten kartı güçlü madenci atıyorum. Tazı zaten kuleye alacak. Evet, burada bir barbar balon hamlesi. İyi de vurduk ama şu an iksir zararına düştük. Burada bir mezar taşı attım yani. İyi ya da kötü. Biraz gereksiz mezar taşı oldu orada. Rakip tazıyı atınca zaten direkt e, bastım. E, rakip de savunamadı. Burada kulenin canı on kaldı, hemen desteği döndürerek maçı kazandık. Evet, maçlar bu şekildeydi. Diğer maçları da göstereyim. Burada dediğim gibi e, mezarlık dondurma geldi. Oku var. Burada yenildi. Tekrar domuz destesi. Şurada tazıya yenildik. Elime ilk kart e, yine tazı attı. Elime tazı gelmediği için yenildim. Diğer maçlar bu şekilde. iki nokta altı golem vesaire geldi.